Göre evet, kaçtı. Az önce siz söylediniz, aslında sorunuzun içerisinde vardı. Yani hem Birleşmiş Milletler'den gelen açıklama hem de Sayın Çavuşoğlu'nun yaptığı açıklama böyle bir durumu e, hani öngörülebilir hale getirmişti. Artık demek ki işin ucu oraya kadar varacak. Bir nevi bir yol haritası çizmiş oldular bunlar. E, kaldı ki burada Suudi Arabistan e, maalesef e, cevaplandırmak zorunda kaldığı bir tane soru yok. Onlarca soru var.
Evet.
Ve hiçbirisine de cevap verebilecek durumda değil. Çünkü bu soruların cevabı evet veya hayırdır. Mesela gelen iki uçak, o uçaktan inen on beş kişi, bunların otele gitmemesi, bu e, gelen e, siyah camlı e, araçlar, e, ondan sonra bir türlü cenazenin gösterilmemesi. Az önce Murat Hoca'nın ifade ettiği husus çok önemli. Yani e, basında yer alan bazı açıklamalara göre, yani yetkililere isim verilmeden yetkililere dayandırılıyor. E, mesela e, cesedin bütünlüğüne halel gelmiş, yani zarar vermişler. Suç üzerine suç bindirilmiş durum söz konusu. Yani basit bir cinayet değil. Yani cinayetin çok daha ötesine giden e, insan haklarının e, e, pek çok noktada ihlal edildiği bir durumla karşı karşıyayız. Yani öldürmek bir suç, öldürme şekli ikinci bir suçtur burada. Ve Suudi Arabistan e, yetkilileri bir şekilde bütün dünyayı ve Türkiye'yi zaten oyaladı.
Hı hı.
Onu herkes biliyor. Yani bu e, hatta duvarların boyandığına dair e, bile yeniden boyandığına dair haberler çıktı.
Yeniden boyandı.
Eğer böyleyse bütün bunların, affedersiniz, biraz da çocukça olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü hiçbir şekilde tevili mümkün değil bunların. Bütün dünyanın gözü önünde gerçekleşiyor ve büyük ihtimalle de zaten hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de Türkiye'nin elinde eğer bu kadar delil olmasaydı bütün bu noktaya da gelmezdi. Hı hı. Yani mutlak inkardan şu anda <clears throat> kabul edilebilir bir duruma gelmiş. Ben sadece orada bile kalmayacağını düşünüyorum. Bugün mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin Cumhuriyetçi Partisi'nin en yetkili, etkili e, senatörlerinden birisi doğrudan Veliaht Prens'i suçladı. Yani bundan sonra onun dünya siyasetinde bir geleceğinin olmadığını ve olmaması gerektiğini söylüyor.
Evet, Cumhuriyetçi Senatör Graham'dan bahsediyoruz.
Evet, Graham'dan, evet öyle.
Hemen altını çizelim. Ee, gidene kadar onlarla çalışmayacağım. Prens Muhammed Bin Selman gitmeli ifadesini kullandı tam olarak.
Tabii. Ve hatta kesinlikle kongreden Amerika'nın e, kendi e, zorlamasıyla da olsa diyor bir e, yaptırım kararı çıkaracağız diyor. Yani bizim cezalandırmamız gerektiğini söylüyor Amerikalılar için.
Aslında doğru.
Hı.